Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Ukrayna'da on beş Mayıs'ta İstanbul'da doğrudan Ukrayna ile on beş Mayıs'ta İstanbul'da doğrudan barış görüşmesinin başlamasını teklif etti ve Vladimir Zelenski Putin'in teklifini de kabul etti. Ukrayna Devlet Başkanı Perşembe gün Türkiye Putin'i ve Zelenski'yi ağırlayacak İstanbul'da. Ukrayna diplomasi için gerekli zemini sağlamak üzere pazartesi günü tam ateşkesin başlamasını bekliyor. Yani bugün tam ateşkesin başlamasını bekliyor görüşmeler başlayacağı için. Umuyorum ki bu sefer Ruslar yapmayız demek için bahane aramazlar diyor. Bu arada Donald Trump, Donald Trump da diyor ki yani Putin oraya gezmeye geliyor. Putin sadece görüşmeye geliyor. Ateşkes yapmayacak diyor. Daha dün, yani bundan birkaç ay önce Rusya ile konuştuk, anlaştık, savaş bitti demişti Putin. Trump ama bitmediğini de görmüş oluyoruz.